Evet. Gerekirse federasyon önünde yatarız dedi.
Evet.
Ee, aynı şekilde Sait Aybak Başkan hattaymış. Adıyaman'a gidiyoruz. Başkanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere.
Çok sağ olun başkanım. Ee, Adıyaman'a üçüncülük hayırlı olsun. Ee,
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Burada biliyorsunuz hep beraber bir emek verdik. Bu emeğin içerisinde özellikle sizlerin de katkınız büyük. Ee, bundan önce mağduriyetimizi ilk olarak sizler dinlemiştik, e, dinlemiştiniz, sizlere anlatmıştık. Sizlere burada hasreten ayrıca teşekkür ediyorum.
hep birlikte başkanım.
Haklı bir mücadelenin içerisindeydik biliyorsunuz. Ee, bu lider şampiyonluk şansı olan takımlar olarak ve mücadelemizi sürdürdük Allah'a şükür.
Evet.
Ee, sonucunda da e, başarıya ulaştık. Federasyonumuz bizi haklı gördü. Federasyonumuza öncelikle teşekkür ediyorum.
Evet. Başkanım şöyle söyleyeyim, e, Sait Başkanım, özellikle e, İstanbul'da T F F'nin önünde, o sizin ön, e, bu, bu kadar ulusal basının önünde ve e, yerel basının önünde o mikrofonu elinize aldınız, bangır bangır e, konuştunuz.
Bununla birlikte
E, burada o konuşma beni çok etkilemişti.
evet.
Yine orada bulunan kulüp başkanlarımız çok böyle emek verdiler, yöneticilerimiz. Yani siz bu süreçte e, böyle e, nasıl söyleyeyim, o konuşmayı yapıyorken orada ulusal basında bu çok ses getirdi.
Evet.
Tabii biz bu ekranlarda her zaman e, özellikle e, bölgesel amatörlük takımların sıkıntılarını dile getirdik. E, yorumcularımız değerlendirdi, sizler değerlendirdiniz. Ulusal medyada da büyük ses getirdi. Öncelikle sizi mücadelenizden dolayı ve e, yaptığınız çalışmalardan dolayı kutluyorum başkanım. Ve de e, geçtiğimiz hafta e, Adıyaman'daki futbolcu kardeşlerimizden birkaç tanesi beni arayıp bir lira dahi alacağımız kalmadı. Hatta borcumuz var dedi Sait Başkan'a. Sizleri kutluyoruz başkanım.
Estağfurullah.
Çok iyi kulüp yönetmişsiniz. E, şu anda da Adıyaman'da büyük sevinç var.
Evet, çok sağ olun. Tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. Gerçekten bu bir ekip işiydi. Ee, grup olarak, arkadaş olarak, mağdur kulüpler olarak sizler de bizlere destek çıktınız. Televizyonlarınızı açtınız, bizleri dinlediniz, bizleri yayına aldınız. Gerek Amatör e, Kulüpler Federasyonu Başkanımızı bizden önce yayına alarak bu e, haksızlığı dile getirdiniz ya da kulüplerimizle ilgili e, neyin olacağını, neyin olmayacağını sormuştunuz. E, gerçekten e, biz bu e, şampiyonluk şansı olan diğer takımlarla ilgili bir mağduriyet söz konusuydu. Bunu sizin de bahsettiğiniz gibi gerek ulusal basının önünde, gerek yerel basının önünde dile getirdik, dile getirmeye çalıştık. Bu haklılığımızı savunduk, haklılığımızı e, her tarafa haykırdık. Gerek siyasilerimizden aldığımız desteğimizle, e, gerek ulusal basında ve yerel basında böyle e, bu mağduriyetimizin, bu haklılığımızın e, yankı uyandırmasından dolayı e, e, gerçekten e, hakkımızı geri iade ettiler ve e, biz bu şampiyonluk şansı olan takımlarımızı bir üst lige çıkardılar. Şu an sizin de bahsettiğiniz gibi gerçekten e, büyük bir coşku, büyük bir sevinç var. E, Memleketler adeta e, bu sevinç çığlıklarıyla e, yankılanıyor. E, güzel bir gurur. E, hakkımızı aldığımız için sevinçliyiz, mutluyuz. Ama burada dediğim gibi gerçekten e, bir ekip işiydi. Başta e, Spor Bakanımıza teşekkür ediyorum. Bu Spor Bakanımız ve Meclis Başkanımızla ilgili e, bu süreçte bizlere yardımcı olan e, bütün milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Bizim kendi bölge milletvekilimiz de Muhammed Fatih Toprak özellikle Spor Bakanı ile ilgili telekonferans yöntemiyle toplantı yapmamıza vesile oldu. Yine e, Meclis Başkanı ile toplantı e, yapma, telekonferans yöntemiyle toplantı yapmamıza vesile olan öbür arkadaşlara, öbür vekillere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ki burada federasyonumuz da gerçekten haklılığımızı gördü. E, gerek Nihat Özdemir Bey olsun, gerek Ali Düşmez Bey olsun, e, bizimle ilgili bu kararlarını değiştirdikleri için e, buradan huzurlarınızda onlara da tekrardan teşekkür ediyorum. E, yani sevinçliyiz, mutluyuz. E, hakkımızı aldığımız için e, gerçekten gururluyuz. E, netice itibariyle e, profesyonellikte e, il takımlarına ihtiyaç var e, ve bu mağduriyeti yaşayan kulüplerin çoğu da biliyorsunuz il takımıydı. E, güzel bir sevinç oldu. E, e, yani burukluğumuz geçti üzerimizden Allah'a şükür. Bir e, önümüzde de biliyorsunuz bayram var. Sizler vesilesiyle bizlere kulak veren herkesin bayramını da şimdiden tebrik ediyorum. İnşallah bizler de çifte sevinç yaşayacağız. Hem normal bu sevinç haberi yaşayacağız. E, yanında da bayramlarımızı kutlayacağız. E, yani gururluyuz, mutluyuz. E, Allah sağlık sıhhat versin. İnşallah e, daha nice güzellikler yaşarız, nice birliktelikler yaşarız. Hem takımımız olarak hem arkadaşlarla birlikte.
İnşallah başkanım.
Dediğim gibi e, teşekkür ediyorum.
İnşallah başkanım.
Öncelikle size ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Belki burada ismini unuttuğum arkadaşlar var. E, gücenmesinler lütfen. Gerçekten e, iyi bir birliktelik oldu. İyi bir e, e, çaba oldu. E, iyi bir mücadele oldu ve sonucunda da e, hakkımızı aldık ya. Gerçekten mutluyuz. Allah'a şükürler olsun.
Evet, çok e, tebrik ederiz başkanım. Adıyaman'a üçüncü hayırlı olsun. E, İnşallah e, bizler de e, bu programları yapmaya devam edeceğiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hep birlikte e, sporun sesi olmaya devam edeceğiz başkanım. İnşallah yeni yılda da e, devam ederiz başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrardan iyi yayınlar diliyorum. Sizlere de başarılarınızın devamını diliyorum. Ee, nice başarılara diliyorum. En önceliği bu ateşi e, fitilini sizler yaktınız. Sizler sesimiz oldunuz. Öncülük yaptınız bizlere. Ee, kanalınız ve sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun başkanım. Bizler teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet.